Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz Bediüzzaman'ın münazaratı devam ediyor. Şark'taki aşiret reisleri, şeyhler ve ağalarla soru cevap şeklinde devam ediyor. Biliyorsunuz istibdadı tarif etti Bediüzzaman, meşrutiyeti tarif etti ve şarttaki insanlara özellikle İngiliz istihbaratının ve bir kısım hain devlet vatan şey hainlerinin, devlet düşmanlarının söylediği meşrutiyetin meşrutiyet olmadığını, asıl şeriat-ı İslamiye ile yapılan meşrutiyet olacağını anlatıyor. Şimdi yeni bir soru geldi. Sual. Ha, ne o?
Saate bakarsınız.
Hmm, maşallah. Akıllı adamsın ha. Güzel. Ben bir tane alacağım. Sana kıskandım bunu. <laughs> Çünkü o şey çok güzel yani bazı şeyler. Allah razı olsun. Sual. Tarif ettiğin meşrutiyet ne miktarı bize gelmiş? Yani İstanbul'da sen böyle tarif ediyorsun da bize böyle gelmedi. Ve niçin bütün gelmiyor? Hepsi niye gelmiyor? <laughs> Dediği zaman cevap veriyor. Ancak on kısımdan bir kısmı size gelebilmiş. Cumhuriyet yüz yıldır gelemedi <laughs> Türkiye. Kolay mı meşrutiyetin on yılda gelmesi, bir yılda gelmesi? on parçasından bir parçası gelmiş size <laughs> diyor. Zira sizin şu vahşet engiz, yani vahşi olan, cehalet perver, anlaşıldı mı? Hep cehaleti seven, husumet efza, yani şey kavgaya uygun, kavgacı olan e, sarp dağ, dağlarda olanlar işte böyle böyle oluyor biraz, vahşi oluyor, cahil oluyor ve bir de kavgaya tutuşuyor. Sarp dağ ve derin derelerinizdeki vahşet ayılarından, <laughs> ayı diyor bak, ayılarından, cehalet ejderhasından, vahşete ayı diyor. Cehalete de ejderha diyor. Ejderhasından, husumet kurtlarından. Husumet de işte kavga, kan davası kurtlarından. Biçare meşrutiyet korkar. Niye meşrutiyet size gelmemiş? Üç sebepten dolayı. Birisi vahşet ayıları onlara hücum <laughs> ediyor. Cehalet ejderhası meşrutiyeti yani korkutuyor. Bir de husumet kurtları. Kolaylıkla gelmeye <laughs> cesaret edemez. Ulan hakikaten. Vahşi toplumlarda gerçekten ne cumhuriyet ne de vah meşrutiyet zor yaşar. Eğer siz bak tembel kalıp da onun yolunu yapmazsanız, ha, yani meşrutiyetin yolunu yapacaksınız. Tembellik etseniz yüz sene sonra tamamen cemalini göreceksiniz. Güzelliğini yüz sene sonra görürsünüz.
Zira sizinle İstanbul arasındaki mesafe bir aylıktır. Fakat sizinle ehli meşrutiyet, yani gerçek meşrutiyetin sahipleri arasındaki mesafe bin aydan fazladır. Cehaleti gidermeniz lazım, vahşeti gidermeniz lazım, husumeti kaldırmanız lazım aranızda. Zira eski zamanın adamlarına benzersiniz. <laughs> Eski zaman dediği Abdülhamit ve ondan önceki dönem. Hmm. Evet. O nazik meşrutiyet İstanbul havalisindeki yılanlardan kurtulsa, bak bak, İstanbul'a da dil uzatıyor yani. Çünkü İttihat Terakki'nin ileri gelenleri yılan gibi. <laughs> Anlatabildim mi? Ha, şu uzun mesafeden geçmekle cehalet gibi müthiş bataklığı, fakir gibi, bak fakirlik de meşrutiyete engel. Mütevahhiş, vahşet veren, e, ne bu? Kıraçları, kıraç, kıraç. Ne demek kıraç? Yani verimsiz toprakları. Hı. Husumet gibi gayet keyşer dağları. Keyşer ne demek acaba? Ona bir bakalım. Bu önemli. Bak keyşer. Ya keyşer, keyşer. Ya keyşer, keyşer. Burada isim olarak ve almış ama ben aynı kanaatte değilim. Onun için bakıyorum keyşere. Daha önce niye farkına varmadım? Hakkını helal et. Tembelliğimin delilidir bu. Tamam. Bak, onda bulamadık. Nerede bulacağız? Ya dağ ismidir. Anladın değil mi? Veya bir manası vardır. Ben manası olduğu kanaatindeyim. Bak, onun için şüphelendiğim için bakıyorum. Anladın? Bak, Keyşer. Bakalım ne diyecek bu Keyşer Hazretleri bize? Hı hı. Hey Keyşer, Keyşer Hazretleri. Bulsana. Ha. Key, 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 key. Ola mübarek beni çok yorma da. Keyş. Yok, Keyş dağıymış yani. Güçlü demekmiş bir de. Tamam. Keyş güçlü demekmiş. Bu da çok enteresan. Anladın değil mi?
Yani keyş o manayaymış yani. Bence güçlü dağlar manasına. Çünkü kafiri keş, keyş yani çok büyük bir düşman manasına. Tamam mı? Yani ben burada bir isim olduğu kanaatinde değilim. Yani keyşer dağlar gayet keyşer. Yani güç, sağlam dağları husumeti öyle benzetiyor. Kat etmekle beraber, yani onları kesmekle beraber eşkıyaya rast gelecektir. Bence keyşer o. Ben de tabii eskiden okuduğum için yani Abdülkadir abiye falan güvenerek keyşer, onlar dağ ismi diye vermişler. Ama dağ ismi değil bu. Keyşer demek güçlü. Yani ne derler ona ya? Ee, bir şey söylerler.
Hmm.
Bilmem ne dağlar. Neyse boş ver. Ez cümle bak. Bunlardan biri bazı cezai sezasını hazmetmeyen, yani kendine layık olan cezayı kendine yediremeyen. Bir kısımda başkasının etini yemekten dişi çıkarılan. <laughs> Başkasının etini yemiş, eşkıyalara misal veriyor. <laughs> Bir kısmı yani kendine layık olan cezayı hazmedemiyor. Dolayısıyla meşrutiyete şey yapıyor, karşı çıkıyor. Dedi ya, eşkıyaya rast gelecek. O eşkıyayı tarif ediyor şimdi. <laughs> Bir kısmı da başkasının etini yemekten dişi çıkarılan. Başkasının etini yemiş, ceza olarak da dişi çıkarılmış, ondan dolayı meşrutiyete küsmüş. Ve bazı bir meşhur Bektaşi gibi mana verenler, yani meşrutiyete farklı mana verenler, Bektaşi gibi, yol üzerine çıkıp gasp ve garet ediyorlar. Yani meşrutiyeti gasp ediyorlar, yağmalıyorlar. Daha onların öte tarafında da bir kısım gevezeler vardır. <laughs> Eşkıyanın yanında bir de gevezeler var. Bazı bahaneyle parça parça etmek istiyorlar. Yani meşrutiyeti parçalamak istiyorlar. Öyleyse ana bir yol veyahut bir balon yapınız. Yani meşrutiyetin gelmesi için ya yol yapın ya da bir balon yapın ki uçsun size gelsin. <laughs> Müthiş edebi sanat kullanıyor burada. Sual. Biz meyus olduk, ümitsizlendik. Daha ne vakit bize gelecektir bu meşrutiyet? Cevap. Harika deliller bunlar. Yes. Ümitsizlik acizden gelir. Aciz olan ümitsiz olur. Yes. Ümitsizlik mani her kemaldir. Bunu Bediüzzaman çok kullanıyor. Bütün mükemmel şeylere engeldir.
Umutsuzluk.
Tabii ümitsizlik. Hamiyet ise, vatanını, dinini, milletini sevmek ise şiddet-i mevaniye karşı, çok engellere rağmen, şiddetli manilere rağmen şiddetle metanet etmektir, karşı durmaktır.
Halbuki şu zaman, bak bak bak, ümitsiz de olmayın diyor. Şu zaman mümteniat-ı adiyeyi, normal imkansız bildiğiniz şeyleri mümkün derecesine indiriyor. Yani öyle her şeyi gayrimümkün demeyin. Normalde yahu bu imkansız dediğin şeyler oluyor işte. Ben mesela örnek vereyim. Doğu Anadolu'yu gezdim ben. Birkaç sene oldu. Oradaki o çift yolları, Allah razı olsun Tayyip Bey'den, öyle çift yollar yaptırmış ki, yani otuz sene önce veya yirmi sene en fazla önce bir kimse buraya çift yol gelecek dese emin ol kimse inanmaz, imkansız derdi. Yani demek ki bu asır imkansızları, bazı normal adeten imkansız sayılan şeyleri mümkün yapmış. Çabuk yese inkılap eden, bak bak, hemen ümitsizliğe kapılan hamiyet. Efendim ben vatanımı seviyorum ama ümitsizliğe kapılıyorsun. O hamiyet değildir. Ben sizi tembellikten kurtarmak için kabahatlerinizi gösteririm. Onu çabuk gelmek istiyorsanız, anlatabildim mi? Yani bu meşrutiyeti erken gelmesini istiyorsanız, işte marifet ve faziletten yine burada teşbih yapacak. Marifet ve faziletten demir yolunu yapınız. Burada iki mana var. Telmih sanatı var burada. Hem demir yolu gelirse şarka, medeniyet ve meşrutiyet de gelir. Hem de fazilet ve marifeti, ilimi, bilimi demir yolu yapınız ki erken gelsin size. Manevi demir yolu, maddi demir yolu. İkisine de işaret ediyor. Ta ki meşrutiyet, medeniyet denilen şimendiferi kemalata, kemalat trenine, şimendifer tren biliyorsun, trenine yet, binip ve terakkiyat tohumlarını, ilerleme tohumlarını bindirerek, yani trene bindirerek ilerleme, kısa bir zamanda manilerden kurtularak, yukarıda saydığı engellerden geçecek, size selam etsin. Siz ne kadar yolu aceleyle yapsanız, iki yolda, biri demir yolu, birisi de marifet ve fazilet yolu. O da o derece acele ile gelecektir. Müthiş bir şey ya, ders ya. <laughs> Sual. İnşallah talihimiz varsa, talihliysek yani. Biz de göreceğiz. Bize tevekkül kafi değil midir? Aa, dediği zaman buna da itiraz edecek. Sadece Allah'a güvenmekle olmaz. <laughs> Siz de çalışacaksınız. Cevap, beçara talihinize. Tamam, talihiniz beçara zaten. <laughs> Haliniz perişan oldu ortada. Siz de yardım etmelisiniz. Ulan ben talihimi bekliyorum dersen olmaz da beçara zaten. Haliniz perişan.
Bunda meşguliyet mi işte hocam?
Hayır işte nedir gelecek? Bağdat tararları gibi olmayın. Yan kesiciler. Yani çalışın. Bağdat'ta çok yan kesici varmış. Bedavadan bir şey istemeyin diyor yani. Biraz da siz çalışın. Bak.
Anladın mı şimdi yani? Sizin atalet bahanesi olan, anlatabildim mi? Yani tembellik bahanesi olan şu teşebbüssüz tevekkülünüz. Bu İslamiyet'te makbul değil. Ve leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak sa'yu gayretinin neticesi vardır. Fe izâ azemte, değil mi? Fetevekkel. Önce azmedeceksin. Teşebbüssüz tevekkülünüz diyor. <laughs> O nizamı esbabı, şu kainattaki sebeplere konulan nizamı reddettiğinden kainatı tanzim eden Allah yani meşiyete karşı, meşiyet dediği Allah'ın iradesine karşı temerrüt demektir. İnatçılık etmektir ona karşı. Şu tevekkül döner, nefsini nakseder. Yani tevekkülün manasını bozar. Buna tevekkül denmez ki. Anlatabildim mi? Buna Bediüzzaman tevekkülü tembelane diyor. Tembel tevekkülü. <laughs> Çok tatlı değil mi? <laughs> Ulan Bediüzzaman ya. Sual. Sual. Şimdi fenalığı da görüyoruz. Yani meşrutiyetin kötülüğünü de görüyoruz. İyilik de görüyoruz. İyilik tarafları da var. Meşrutiyetin asarı hangisi? Meşrutiyetin neticeleri hangisi? İyilik mi, kötülük mü? Ötekinin asarı hangisidir? İstibdadın eserleri hangisi? Meşrutiyetin eserleri hangisi? Çünkü biz iyilikte, kötülükte görüyoruz diyor. Güzel bir soru. Cevap: ne kadar iyilik var, meşrutiyetin ziyasındandır, ışığındandır. Güzel. Ne kadar fenalık var, ya eski istibdadın zulmetinden, bak. Yani eski o e, istibdat döneminin karanlığından geliyor, yahut işte bura önemli. Bunu Bediüzzaman'ı tanıyamayanlar yanlış anlıyorlar. İttihat Terakki'yi desteklemiş diyorlar. Ulan şartlı desteklemiş. Ama onlar uymamış bak. Meşrutiyet namıyla adı meşrutiyet ama yeni bir istibdadın zulmündendir. O da İttihat Terakki'nin zulmü. Yeni bir istibdat var. Geri kaldı ta taziyeden. <laughs> Taziye vereceğiz artık. Öldük. Sonra veda edip pederini takip etsin, babasını takip etsin. Yani ne demek taziye? Eski zulmü ve zulmeti taziye yapacağız. Oradan veda edip babasını takip edeceğiz. Yani meşrutiyeti. Fakat emin olunuz, ziya, ışık galebe çalacaktır zulmete. <laughs> Bitti. Bir tane daha. Sual. Meşrutiyeti pek çok i'zam ediyorsun. Yani meşrutiyeti çok büyük gösteriyorsun. Eskide re'yi vahid idi. Eskiden tek kişinin görüşü devletin idaresinde esastı. Milletten sual yok idi. Milletten bir şey <laughs> sormuyorlardı. Şimdi meşverettir. Yani danışılacak milletten. Milletten sual edilir, sorulur. Millet ne için der?
Yani ne konuşacak millet? Ona ne istersen denilir. <laughs> İşte yoktur. Daha nedir? O kadar ilaveyi takıyorsun. Nedir böyle sayıp sayıp duruyorsun? Millet ne diyecek? Ne söylenecek millete bilmiyoruz. Buna cevap ver. Cevap. Ya. Zaten şu nokta sizin bu haliniz, <laughs> anlatabildim mi? Bütün cevaplarımı tazammun etmiş. Bütün cevaplarımı içinde taşıyor. Zira meşrutiyet hükümete düştüğü vakit, bak bak, yani hükümet meşrutiyeti kabul ettiği zaman, ben de meşvereti esas alayım dediği zaman, fikri hürriyet, hürriyet fikri. Herkesin hür fikrini açıklaması meşrutiyeti her veçile uyandırır. Bak dikkat et, her veçile derken, siyasette meşrutiyet, devlette meşrutiyet, ilimde meşrutiyet. Her şeyde. Danışarak iş yapma. Her nevide, her taifede onun sanatına ait bir nevi meşrutiyeti tevlid eder, doğurur. Hatta ülemada, alimlerde meşveret kalmamış. Herkes benim fikrim doğru diyor. Tam bir tartışma havası. Medariste, medreselerde de lazım bu. Talebede, talebede de lazım. Bir nevi meşrutiyeti intac eder. Netice vermesi lazım. Evet, her taifeye ona mahsus bir meşrutiyet, bir teceddüt, yenilenme ilham olunuyor. İşte şu arkasında, bak bak, şems-i saadeti telvih eden meşrutiyet için, meşru, meşru meşrutiyet için söylüyor. Şu arkasında saadet güneşini işaret eden ve temayül ve inciza, yani birbirine meyletme ve toplumun fertlerinin birbirini çekmesi ve imtizaca ve uyuşmaya yüz tutan lemaanı, lemaatı meşverettir. Meşveretin parıltılarıdır bunlar. Yani demek ki saadet güneşini işaret ediyor meşveretin parıltıları. Ki bana meşrutiyet hükümeti yoktur, bu kadar sevdirmiştir. Yani hükümetin meşrutiyet içinde olmasını bu meşveretin parıltıları sevdirmiş. Bence taklidin temelini atıp, temelini atmak demek tamamen kökününden sökmek demek burada. Anlatabildim mi? Yani taklidi illa efendim filan dedi. Anlatabildim mi? Ağa böyle diyor. Ulan ağa değil işte Allah ve Resulü ne diyor? Bugün de biliyorsunuz yani bir kısım cemaatlerde şeyh nedir? Abi nedir? Yani tamam kardeşim, büyüklere hürmetimiz sonsuz. Ama şeriat ve Kur'an ne diyor? Yani anladınız değil mi meseleyi? Bu da işte bu. Taklidin temelini atacaksın bir defa. Temelini atmak demek kökünden söküp atacaksın taklidi. Tamam taklit gerekli ama şeriatın müsaade ettiği ölçüde taklit gerekli.
Böylece ihtilafatı çıkarmakla aradaki ihtilafları çıkaracağız. Mutezile, biliyorsunuz Mutezile yedi büyük batıl mezhepten birisi. Bunların en önemli özelliği, yani diyor ki büyük günah işleyen ne Müslümandır ne gavurdur, ikisi ortasında bir yerdedir. Cebriye, Cebriye dediği biliyorsunuz. Kader diyor bizi mecburen böyle yaptırıyor. İyiliği de kötülüğü de o yapıyor diyor haşa. Mürciye, efendim biz büyük günah işlesek de sevap mı günah mı ne olacak? Ahirette göreceğiz. Burada dünyada değerlendirmeyiz diyor. Tehirciler. Ve mücessime, Allah korusun, Kur'an-ı Kerim'deki yedullahi fevke eydihim gibi ayetleri Allah'ın el ayağı var gibi cisme benzetiyorlar. Bunlar da bozuk bir batıl mezheplerden dördünü saydı. Gibi dalalet fırkalarını İslamiyet'ten intac eden, maalesef İslamiyet'ten çıkmış bunlar. Mesail-i diniyedeki nedir bu grupların ortaya çıkmasına sebep? Dini meselelerdeki istibdadı ilmidir. İlmi istibdat, tahakküm. O kadar güzel ki. Ebul Ali el-Cübbai böyle demiş. Ulan cehennemin dibine desin. Sen Kur'an ve hadis ne diyor ona bak. Ondan sonra arkasından gitmiş. Ve nefsül emirde mukayyed olan, bu da çok önemli bir hadise. Bak bunu ezberlemek lazım, biliyor musun? Ha, bu cümleyi ezberlemek lazım. Biz bugün bu dersi görsek keşke Türkiye'deki ve İslam alemindeki Müslümanlar bu cümleyi anlasalar yeterler. Nedir o? Nefsül emirde mukayyed olan şeyde ıtlaktır. Ya bunu anlatamam kardeş. Ancak misalle anlatırım. Açın mantık kitaplarını. Mantık öğrenmek caiz mi değil mi? Güzel. Bediüzzaman bunu Kızıl İcaz'da uzun uzun anlatıyor. Ben bunu tercüme ettim. Keşke yerinden okusak. Yani çok enteresan. İmam-ı Nevevi, İbn-i Salah gibi büyük muhaddisler mantık öğrenmek haramdır diyor. Anladın? İmam-ı Gazali mantık öğrenmek farzdır diyor. Mantık bilmeyenin ilmine diyor itimat yoktur. Bir kısmı sünnettir diyor. Bir kısmı mübahtır diyor. Bir kısmı mekruhtur diyor. Beş tane görüş var. Hangisi doğru? Bediüzzaman Hazretleri diyor işte burada eğer siz diyor bütün bunları mutlak, her halükarda haram, her halükarda mekruh, her halükarda farz derseniz o zaman boğulursunuz diyor. Halbuki Bediüzzaman açıklıyor. Mantık diyor haramdır. Kime? Daha ilmihal bilgilerini bilmeyen beşara bir Müslümana haramdır. Adam da namazın farzlarını bilmiyor. Bu adam mantığı niye öğrensin? Mantık farzdır. Usulü fıkıhçılara ve kelamcılara farzdır. Yoksa diyor usul fıkıh anlamaz. Hepsini açıklıyor bunu Bediüzzaman. Sonunda da diyor ki Allah Allah. Mut, kayıtlı konuşmak gerekirken mutlak konuşmanın. Bak. Hususi konuşmak gerekirken umumi konuşmanın zararı ne kadar büyük. Aslında birbirine kardeş olan görüşler bu sebeple birbirine düşman hale geliyorlar. Şimdi sen İmam-ı Nevevi ile İmam Gazali'nin birbirine düşman olmasını bekliyor musun? Hayır. Kayıtlı konuşursan hayır. Kime farz? Usul fıkıhçılara ve kelamcılara. Kime haram? Daha namazın, abdestin farzlarını bilmeyenler. Çok yerinde kayıtlı. İşte Bediüzzaman bunu kastediyor ve dipnotta diyor ki dikkat lazım. <laughs> Mantık kaidesi. Nefsül emirde mukayyed olan, yani aslında kayıtlı. Ne demek farz? Usulü fıkıhçılara has. Ama orada ıtlaktır. Mutlak konuşursan o zaman ihtilaf çıkar. Meşrutiyet ilmiye, ilimde meşrutiyet yani meşveret hakkıyla teessüs etse, kurulsa meyli taharri hakikatin imdadıyla, hakikati araştırma arzusunun yardımıyla ve fünun-u sadıkanın muavenetiyle, yani doğru ilimlerin yardımıyla, bir de insafın yardımıyla. Maalesef insaf kalmamış. Benim görüşüm doğru. Şu firak-ı dalle, şu dalalete giden fırkalar, gruplar ehli sünnet ve cemaate dahil olacakları kaviyen me'muldür. Güçlü bir şekilde ümit edilir. Şu fırkalar, gruplar eğer çendan gerçi bir hizip olarak görünmüyor. Hizip demek parti. Fakat efkarda tehallül ederek. Yani ne demek bu? Bu şu demek. Yani sen şimdi çarşıya çıkıp da bu, yani anladın değil mi? Mutezile bayrağını takmış, bu o partiden, bu o partiden diyemezsin. Ama fikirlerin içine girmiş, münteşiredir, dağılmış her tarafa. <laughs> Bunu da inkar edemezsin. Herkesin dimağında onların meylettiği mesleğe meyelan, yani meyil arzusu bulunabilir. Hatta eğer bir dimağ büyütülse, yani şu kafa, meani teslim edilirse, ondaki manalar cisim haline getirilse, şu fark, yani farklı şeyleri görme, sinematograf vari. Sinematograf biliyorsun sinema oynatan makina demek. O dimağda temessül ettiği görülecek farklı görüşlerin. <laughs> Şu kıssa uzundur. Bu mesele uzun. Makamı değil. Siz suallerinizi ediniz. Yarın soru cevaba devam. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Herhalde altı sayfa falan okumuşuz değil mi bugün? Güzel gidiyoruz yani. Hı?